Evet, şimdi en geç e, Rize Valimizi ziyaret ettiğim zaman konuyu onunla beraber görüşmüştüm geçen geldiğim zaman. O işte iki bin yirmi altı yılında biteceğini söylemişti. Halbuki daha önce açıklanan tarih biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılı.
Üç yılda bitecekti.
iki bin yirmi üç yılında hizmete gireceği konusunda zaten bunu e, basında da paylaşmıştı bakanlık yetkilileri. Çok açık ve bilinen bir gerçekti. E, dolayısıyla Rize'de gördüğüm kadarıyla, gezdiğim kadarıyla hemen hemen birçok yatırım, yani kamu yatırımı, Ankara merkezli yatırım maalesef hız kesmiş durumda. Bazıları maalesef hiç başlamamış, bazıları çok yavaş yürüyor e, ve bazıları da e, açıklanan tarihte kesinlikle bitmeyeceği gibi bir endişe şu anda taşıyorum. Bunlardan bir tanesi de lojistik limanı meselesidir. Tabii lojistik limanı başlı başına bir e, proje değil, bağlantısı olan bir projedir. Onun devamında yol projesi vardır. Yol projesinde de işte İkizdere geçişi ve e, Ovit bağlantısı olmak üzere bir bütün projedir o. Ama maalesef işte hem sizlerden almış olduğumuz bilgiler ve hem de takip ettiğimiz kadarıyla e, orada da bir gelişme yok, orada da bir başlama yok. Sadece bir deyim yerindeyse bir oyalamaca taktiği, bir şantiye kuruldu. İşte ihalesini yaptık mı yaptık.
Evet.
Ee, işte ihaleyi alan firma var mı? Var. Şantiyesini kurdu mu? Kurdu. Ama neredeyse bir yıl oldu. Bir yılda şantiye kurulup da bir kazma vurulmaz mı?
on ay oldu. Tam on ay oldu.
Demek ki e, burada tabii kamuoyunda çok büyük bir e, tepki oluşmuştu. Herhalde Sayın Cumhurbaşkanımız geldiği zaman burada Rize'deki sivil toplum kuruluşları e, bir çağrıda bulunmuştu. Orada işte bir hava oluştu. Sizler basında konuyu çok dile getirdiniz. O dile getirdikten sonra tabii burada bir kamuoyu oluşunca herhalde onun etkisi altına kaldılar biraz. Burayı işte bir ihale yapalım E, ve e, buradaki kamuoyunu bir susturalım mantığıyla beraber herhalde adım atıldı.
Evet.
Ama takip edilmiyor. E, takip edilmediği müddetçe de orada kazma vurulmaz. E, Rize'nin siyasetçileri ve yetkilileri orayı takip etmesi lazım. Ankara'dan üç kuruş para çıktığı zaman hemen oraya aktarılması lazım. Yoksa bu gidişle beraber kaldı ki orası yirmi kilometrelik bir yoldur. Ha doğru, engebeli bir yoldur. Biraz zor bir yoldur. Ee, ama daha önceden, yani ben Rize milletvekili olduğum dönemde oranın projesi yapılmıştı. Projesi hazır olan bir yoldur. Dolayısıyla e, bir an önce başlatılıp bitirilmesi lazım oranın ki lojistik liman Erzurum bağlantısı ve dolayısıyla sevgi yolu dediğimiz Rize, Erzurum, Bingöl, Diyarbakır ve Mardin güzergahı ve oradan da yurt dışı güzergahı açısından Rize Lojistik Limanı'nın bir anlamı olsun. Yani bu durumda bu yol bağlantıları olmadığı takdirde lojistik limanı maalesef e, yarım kalacaktır.
Bir anlamı yok.
Tam bir işlev ortaya koyamayacaktır diye düşünüyorum.
Bölgemizde dikkatli çeken şu var Hasan Vekilim.